Bilgili, birikimli, donanımlı, kısacası kültürlü olan kazanır diyoruz.
Hı. Kazanacağız biz hocam, biz kazanacağız.
İnşallah.
Biz kazanacağız inşallah. Buyurun efendim.
18. sorumuzda yine bir polinom sorusu. X'li terimin katsayısı kaçtır diye sormuş. Verilen ifadede x artı 2'nin 4. kuvvetini açarsak ve x artı 1'in kübü demiş. Bunu da açıp yazarsak sadece x'li terimlerin katsayısı istenmiş. X artı 2'nin 4. kuvvetinde 32 x'in katsayısı, x artı 1'in kübü, küplü ifade açılımını hepimiz biliyoruz. Burada x'in katsayısı da 9 geliyor ve x'ini topladığımızda doğru cevap seçeneğimiz A, yani 41 oluyor.
Evet, 19. sorudayız. Bakalım ne verilmiş ve bizden ne isteniyor? 6 kız, 7 erkek öğrencinin bulunduğu bir gruptan 2 temsilci seçilecek. Peki seçilecek bu iki temsilcinin özelliği ne? Birinin kız, diğerinin erkek olması. Bir A olayının ihtimalini biz nasıl bulabiliriz? Uygun haller bölü mümkün hallerdir. Mümkün haller bütün ikililerdir. Toplam 13 kişi yok mu? Erkek kız ayrımı yapmadan. Evet. 13'ünün ikilisini aldığım zaman 13 çarpı 12 bölü 2, 13 çarpı 6 olur. Güzel. Alt tarafı yakaladık. Sıra üst tarafta. Ne diyoruz? Bir erkek bir kız. 6'nın birlisi 7'nin birlisi. Evet, 6'nın birlisi 7'nin birlisini yazdığımız zaman altta 13 çarpı 6, üstte 6 çarpı 7 var. 6'lar birbirini götürünce ne çıkar? 7 bölü 13. Yani doğru seçeneğimiz ekranda da gözüktüğü gibi D seçeneğidir.
20. sorumuz bir karmaşık sayı sorusu. Z ve W karmaşık sayıları verilmiş ve Z artı W toplamıyla Z çarpı W çarpımı gerçel sayıdır ifadesiyle karşılaşıyoruz. Benzer şekilde az önce de çözdüğümüz 17. soruda da gerçel katsayılı ifadesi vardı. Yine benzer bir yorumla eğer bu iki karmaşık sayıyı toplarsak ve cevap gerçel sayı çıkıyorsa bu demektir ki bu karmaşık sayılar birbirlerinin eşleniğidir. Yani birinci öncülümüz doğru olmuş oluyor. Haliyle çarptığımızda ve topladığımızda gerçel sayı olması demek, bu karmaşık sayıların karelerini alıp topladığımızda sonucun yine bir gerçel sayı olması demektir. Bu yüzden 20. sorunun cevabı 1 ve 3, yani doğru cevap seçeneği C.
Sevgili adaylar, 21. sorudayız. 21. soruda ne var? Bir toplam sembolü var, bir de karmaşık sayı var. Şimdi toplam sembolü 0'dan 101'e gidiyor. Z bir karmaşık sayı. İ yazacağız. Açtığımız zaman ne olur? İ üzeri 0 artı i artı i kare i küp i üzeri 4 git gidebildiğin kadar. Ama bir sonu var. O da nedir? İ üzeri 101. Şimdi bu sonucu bulacağız. Sevgili arkadaşlar, i'nin ardışık 4 kuvvetinin toplamı 0'dır.
I, i kare, i küp, i üzeri 4. Toplayın 0. Demek ki 1'den 100'e kadar 25 tane ardışık 4 tane ifade var. Hepsi 0. Ne kaldı geriye? 1. İ üzeri 0 nedir o? 1. İ üzeri 101 nedir? İ'dir. Cevap 1 artı i'dir. Evet, doğru cevabımız A seçeneğidir. Unutmayın, başarı özverinin sonucudur. Sevinç ise başarmış olmanın anlatılmaz hazzıdır. Nokta.
Bravo. <laughs> Bravo hocam. Çok güzel. Evet.
22. sorumuz yine bir karmaşık sayı sorusu. Z kare eşleniğine eşitmiş ve bu eşitliği sağlayan karmaşık sayılarımızın argümenti pi bölü 2 ile pi arasındaymış. Yani bu bize ikinci bölgede olduğunu gösteriyor. Haliyle şıklarımıza bakarsak zaten bütün karmaşık sayılarımız ikinci bölgede verilmiş. Yani reel kısmımız eksi, imajiner kısmımız pozitif olmalı, artı. Z'yi A artı İB diye düşünüp eşleniğini de A eksi İB diye düşünüp yerine yazıp eşitliği çözersek buradan A'yı eksi 1 bölü 2 ve sonra eşitlikte yerine yazıp B'yi de bulursak kök 3 bölü 2, elbette ki sanal kısım olduğu için i'yi de ekliyoruz. Yani doğru cevap seçeneğimiz B oluyor.
Değerli arkadaşlar, 23. sorudayız. 23. soru ikinci dereceden bir denklem sorusu. Ha, bunu değişik yollarla çözebilirsiniz. 2 üzeri x'e t dersiniz, a dersiniz, m dersiniz. Değişken fark etmez. Mantık önemli. Şimdi dikkat edin. Çözemediniz diyelim. X aşağıdakilerden hangi adres belirtmiş. X aşağıdakilerden hangisidir de demiş. 2'yi koyun bakalım ne oluyor? 2'nin karesine 4. 2'nin karesi 4. 4 kere 4 8. Bakın 8 ve doğru cevabın, pardon yanlış yazdık. X yerine 2 koydum. 2 üzeri 2 16. 8 eksi 8 eksi 8 daha ne yapar? Eksi 16 yapar. 0 olur. Cahit Arf'ın dediği gibi matematik sabır işidir. Matematik zekadan önce sabır gerekir. Sabırlı olan kazanır.